Allah'ım. Ne olur yardım et bana ya Rabbim. Yapmam gerek. Yapamayacağım.
Tertemiz yaptım. Yıkadım. Burada. Ne o sen? Sizin eve mi bakıyorsun? Buradan tam görünmüyor Safiye. Neydi o kadının adı? Okşan. İnat etmeyip keşke alsan onu eve. Hem aklın babanda kalmaz hem biz rahat rahat gideriz.
Nereye?
Gitmek istediğimiz her yere Safiye. Bugünden başlarız. Galata Köprüsü'ne gideriz. Galata Kulesi'ne çıkarız, balıkçılara bakarız. Bahar geldi hem. Tam zamanı. Beklemeyelim artık. Ertelemeyelim hiçbir şeyi.
Ben bugün gelemem.
Neden?
Gelemem çünkü evde işim var. Bugün evde olmam lazım. Geç bile kaldım.
Tamam yarın gideriz. Dur ben seni bırakayım.
Yok, sen burada kal. Ben kendim giderim. Naci, şunu sakın unutma. Ben senin için, sana rağmen, kendime rağmen, canım yansa bile her şeyi yaparım. Her şeyi. Beni sileceğini bilsem bile yaparım. Çünkü sen hiçbir şey yapmıyorsun. Hiçbir şey.
Ne, ne demek?
Ya ne kadar eğlendik dün gece ya. İyi ki gittik ha.
Evet. Esra gelmeyecek mi? Bekleyecek miyiz?
Yok, o geç gelecekmiş.
Tamam.
Ne demek silecek olsam bile ne yaparsın? Safiye dur bir şey söyle. Sana rağmen, kendime rağmen ne yaparsın? Dur bir dakika. Ne demek silecek olsam bile neyi yaparsın sen? Ne diyorsun Safiye?
Baba?
Affet, yetemedim. Savaşacak gücü veremedim ben sana. Ama kızım verecek biliyorum.
Bu hiç iyi olmadı. Ablam kendini kaybedecek yine.
Emin misin?